Bolu Kuruçay mevkisindeki sanayi sitesinde oto tamir ustası Önder Bodur'un yavruyken sahiplendiği kedi zamanla iş yerinin maskotu haline geldi. Servise gelen araçların kaputunun açılmasıyla birlikte ustasıyla harekete geçen Şıkkıdı adeta bir usta edasıyla motor kısmını ve araç altlarını inceliyor. Ustasıyla beraber araçların kaputuna çıkan ve motor aksamını dikkatle inceleyen kedi görenleri tebessüm ettiriyor.
Şey diyecektim ben sana. Şu BMW lastikleri alttaki kışlıklar değil mi? Ha, tamam, kışlık olanlar. Tamam. Yok, almaya geldiler de.
Yılmaz abi bir tane şundan alırlar.
Yok, ben baskını gördüm de. Bu kaydetmiyor musun? Yok. Ben iki kere yapmış bir şey yok. Hayır, doğru yaparım. Şöyle mesela bir tane buraya bir şey yok.
Yok. Bir ayağım garanti.
Bunun adı Şıkkıdı. Biz bunu yavrudan aldık, küçükken aldık. Biz bunu yetiştirdik, besliyoruz, mamasını veriyoruz günlük. Yani biz bunu bir evladımız gibi seviyoruz. Kendimize bir elma gibi yetiştiriyoruz, oynuyoruz.
Aynı zamanda ona iş de öğretiyorsun herhalde. Yaptığın işler de seni izliyor.
Aynen. Aynen. Videoda da gördüğünüz gibi benimle beraber motor yanına gelir, arabanın altına girer, yanımdan ayrılmaz. Arkadaşlarla beraber dolaşırız biz buradan. Arabanın üstüne çıkar, motor çalışırken sesini dinler, alta girer, ustaymış gibi böyle analiz eder, arabayı inceler.
Kedimiz gayet uyumlu, uysal, benden ayrılmaz, sakindir, sevecendir. Yani çok buna yaramazlık yapmazsanız, yani canını yakmazsanız sevecen, oynamak ister, yırtıcı değildir kesinlikle. Yani dediğim gibi biz bunu ufaktan yetiştirdiğimiz gibi kendi elemanımız gibi, bir sanayi elemanı gibi, bir personelimiz gibi yetiştiriyoruz. Bakıyoruz, yanından ayırmıyorum. Öğle yemeklerinde ben buna yemek getiriyorum kendi yemeklerimden.
Peki arabalara gider mi genelde bakmak için?
Gider, benimle beraber gelir. Ben çağırdığım zaman mesela gelir. Arabanın üstüne çıkar, yanımdan ayrılmaz, arabanın altına gelir. Bir Ünsal Oto'nun değil, servisin bir elemanı, daima elemanı gibi. Biz bunu öyle görüyoruz. Yanımızdan da ayrılmıyor.